Merhaba çocuklar. İngilizce altıncı sınıf sekizinci ünite Bookworms English Road kitabındayız. sekizinci ünitede izlediğimiz gibi birinci bölümü izleyenler eğer e, izlediyseniz sonunda bir ödev vermiştim size. Şimdi o bölümün devamı bu. İkinci bölüm. Verdiğim ödevin cevaplarından başlayacağım bu bölüme. Evet çocuklar, böyle bir ödev sayfası vardı. Ee, sayfa yüz onda böyle bir resim vardı. Resmin üzerinde de anahtar kelimeler, keywords e, vardı. Bu kelimeleri kullanarak eşyaların ya da kişilerin yerlerini soracaktınız ve tarif edecektiniz nerede olduğunu. Tabii ki çeşitli şekilde e, cevap verebilirsiniz buna. Ama ben kendimce cevaplar, sorular ve cevaplar hazırladım. Ee, burada fireplace diyor ya, fireplace'ten sormaya başladım. Önce fireplace nerede diye soracağım. Sonra clock nerede diye soracağım. Böyle buradaki kelimelere göre devam edeceğim. Hadi başlayalım bakalım. Where is the fireplace? Fireplace neydi? Şömineydi. Şömine nerede diye sorduk. Şömine nerede? Lambanın yanında diyebiliriz. Çekmecelerin yanında diyebiliriz. Ama burada next to demiyorduk. Çünkü bitişik olması lazım bunların next to diyebilmemiz için. Arada mesafe olduğu için near diyoruz, değil mi? Saatin altında diyebiliriz. Saatin altında derken on demiyoruz. Neden? Çünkü saat tam üstünde olsa, böyle mesafe olmasa, birbirine değiyor olsa o zaman on diyoruz. Saatin altında diyebiliriz. Çocukların arkasında diyebiliriz fireplace için. Bakalım ben neler demişim. The fireplace is near the lamp. Şömine lambanın yanında, yakınında demişim. The fireplace is between the lamp and drawers. Fireplace yani şömine çekmecelerin ve lambanın arasında. Between. Between derken between and diyoruz iki nesne arasında derken. The fireplace is behind the children. Çocukların arkasında dedik değil mi fireplace için? Burada fireplace yerine is de diyebiliriz. Yani it is de diyebiliriz. The fireplace is below the clock. Saatin altında. Arada mesafe olduğu için below dedik. Where is the clock? Saat nerede? Bakalım. Bu cevaplardan herhangi biri olabilir. The clock is between the paintings and the lamp. Paintings neydi? Tablolar. Tablolarla lamba arasında. The clock is above the fireplace. Şöminenin üzerinde. Above arada mesafe olduğu için above dedik, on demedik. The clock is on the wall. Saat duvarda, duvarın üzerinde. Biz bu cümleleri birleştirip tek bir cümlede de söyleyebiliriz. Mesela the clock is on the wall above the fireplace diyebiliriz. Where is the lamp? Lamba nerede?
The lamp is near the fireplace. Lamba fireplace'in yanında, yakınında. The lamp is on the floor. Floor zemin, yer. Lamba zeminde, yani yerde. The lamp is behind Derin. Lamba Derin'in arkasında. Bakın şurada kitap okuyan kızımızın ismi üzerinde yazıyor. Derin. Where are the paintings? Tablolar nerede? Şimdi burada önemli olan kısım ne? Hemen söylüyorum. Ee, where, where is, where are demiştik değil mi? Tekilse eğer where is. Çoğulsa where are. Paintings de çoğul olduğuna göre, sonunda bakın s takısı olduğuna göre bizim sorumuz where are oldu. Cevap verirken de yine the paintings are ya da they are diye cevap vermemiz lazım. The paintings are on the wall. Above the drawers. Çekmecelerin üzerinde, duvarda. Where are the drawers? Çekmeceler nerede? They are near the fireplace. Şöminenin yakınında. Arada mesafe olduğu için near dedik. They are below the paintings. Paintings neydi? Tablolardı. Tabloların altında. They are behind Mert. Mert'in arkasında. Where is the carpet? Carpet neydi? Halı. Halı nerede? Halı zeminin üstünde, çocukların altında, şöminenin önünde diyebiliriz. It's on the floor under the children. Zeminde, çocukların altında. Ya da sadece tek bir şey de diyebiliriz, on the floor diye. Geldik şimdi diğer ödevimize. Sayfa yüz yetmiş üçü ben ödev olarak vermiştim çocuklarıma. Şimdi e, buradan bir bakalım bakalım. Sayfa yüz yetmiş üçte kedi resimleri vardı. Kedi kutunun arkasında, önünde, yanında gibi cümleler kuracaktık. Burada da örnek bir e, diyalogumuz vardı soru cevap şeklinde. Buna göre yapacaktık. Bakalım. İlk resimde. Where is the cat? Kedi nerede? The cat is next to the box. Kedi e, kutunun bitişiğinde, hemen dibinde. Where is the cat? Kedi nerede? It's near the box. Kutunun yakınında. Arada mesafe olunca yakınında oluyordu. Arada hiç mesafe olmayınca ya da çok azıcık mesafe olunca next to oluyordu. Şu resimde şunu gösterelim bir. Heh, şu resimde mesela lambaya near, şu drawers'a next to da diyebilirsiniz. Çok az mesafe var çünkü. O da problem değil. Olabilir yani.
Neredeydik? Heh, near the box demiştik burada. Kedimiz kutunun arkasında değil mi? Bakalım. Where is the cat? Kedi nerede? The cat is behind the box. Kedi kutunun arkasında. Where is the cat? Kedi nerede? It's between the boxes. Kutuların arasında. Boxes. Bakın sonunda S takısı var. Boxes. Kutular. Kutuların arasında. Kedimiz nerede? Önünde değil mi kutunun? Where is the cat? The cat is in front of the box. Kutunun önünde. Where is the cat? It's over the box. O kutunun üstünde. Eğer kutu kapalı olsaydı, üstüne de kedi oturuyor olsaydı o zaman on the box diyecektik. Ama arada mesafe olduğu için above da olabilir, over da olabilir. Ama burada atladığı için over diyoruz. Hatta biz atlarken böyle jump over deriz mesela. Onun gibi düşünün. Evet, sayfa yüz on bir, bölüm altıdayız. Before you listen, dinlemeden önce answer the question. Dinlemeden önce soruları cevaplayın. Questions'mış pardon, soruları cevaplayın. Do you visit nursing homes? Ee, nursing home neydi? Huzurevi. Huzur evlerini ziyaret eder misin? Visit, ziyaret etmek. Do you diye sorduğuna göre geniş zamanda soruyor bana. You dediğine göre bana soruyor. Ziyaret eder misin? Ben bu soruya nasıl cevap vereceğim? Bu bir yes no question. Nereden anladım? W H soru kelimesiyle başlamıyor. Oradan anladım. Yes no question'sa ben yes ile de başlayabilirim, no ile de başlayabilirim. Eğer yes I do dersem, evet ziyaret ederim, ederim dersem, why? Niçin diye soracak bana. Eğer ben no I don't dersem, hayır ziyaret etmem dersem, o zaman bana why not? Neden etmezsin diye soruyor. Değil mi? Ben kendime göre cevap verdim. Siz kendinize göre başka bir cevap verebilirsiniz tabii ki. Ee, huzur evini ziyaret eder misin diye sormuştu. Yes I do. Evet ederim. Because I like talking to old people. Çünkü yaşlı insanlarla konuşmayı severim dedim. Sayfa yüz on bir, bölüm yedideyiz. Burada bir resim görüyorsunuz. Biraz sonra göstereceğim size o resmi ama önce bir okuyalım bakalım ne istiyor bizden. Listen to the phone ya da telephone conversation. Telefon konuşmasını, diyaloğunu dinleyin. And match the names with the people as in the example. Ne demiş bize? Telefon konuşmasını dinleyin ve örnekteki gibi isimleri insanlarla eşleştirin. Gördüğünüz gibi burada e, isimler var. Missus Jackson, Mister Harrison, Mister Jackson, Mister Adams, the nurse, Missus Anderson and Mister Taylor. Bunlar buradaki resimdeki kişilerin isimleri. Burada bir kişiyi zaten böyle e, ok çıkararak eşleştirmiş. Bizden de diyor ki diyaloğu dinle ve sen de böyle eşleştir isimlerle insanları. Şimdi e, Diyaloğu dinliyoruz. Ondan sonra da bulmaya çalışıyoruz.
Track twenty-seven, page one hundred eleven. seven. Listen to the telephone conversation and match the names with the people as in the example.
Hello.
Hi, Tim. It's Maria. Where are you?
Hi, Maria. I'm at the nursing home.
Really? I missed our friends very much. Where are they now?
They are in the garden. Missus Harrison is sitting on the bench and reading a book.
Where is Mister Jackson?
He is next to Missus Jackson. They are walking, and Mister Adams is reading his newspaper.
Where is he?
He is sitting on the bench in front of the big tree. Mister Taylor is at the bench behind Mister Adams.
Where is Missus Anderson?
She is on her wheelchair. The nurse is with her. Hey, why don't you come here and see them yourself?
Okay, that's a good idea.
Evet çocuklar, diyalogumuzu dinledik ve buradaki kişilerle isimleri eşleştirmeye çalıştık. Bir sonraki sayfamda dinleme metninin metin hali var. Şimdi dinleme metninin sesini tekrar açacağım, tekrar dinleyeceğiz. Aynı zamanda buradan da cümleleri takip edeceğiz. Ve kişileri eğer eksik kalanlar varsa bu sefer de görerek, yani okuyarak eşleştirmeye çalışalım, tamam?
Track twenty-seven, page one hundred eleven. seven. Listen to the telephone conversation and match the names with the people as in the example.
Hello.
Hi, Tim. It's Maria. Where are you?
Hi, Maria. I'm at the nursing home.
Really? I missed our friends very much. Where are they now?
They are in the garden. Missus Harrison is sitting on the bench and reading a book.
Where is Mister Jackson?
He is next to Missus Jackson. They are walking, and Mister Adams is reading his newspaper.
Where is he?
He is sitting on the bench in front of the big tree. Mister Taylor is at the bench behind Mister Adams.
Where is Missus Anderson?
She is on her wheelchair. The nurse is with her. Hey, why don't you come here and see them yourself?
Okay, that's a good idea.
Evet çocuklar, eksik kalan yerler varsa onları metinden bakarak ve dinleyerek tamamlamaya çalıştık. Bakalım. Mister Harrison bankta oturuyor ve kitap okuyor diyordu, değil mi? Sitting on a bench and reading a book diyordu. Sonra Mister Jackson ve Missus Jackson yan yana diyordu, next to diyordu. They are walking diyordu, onlar yürüyorlar diyordu. Sonra Mister Adams için bankta gazete okuyor diyordu ama bankta oturan ve gazete okuyan iki tane adam var. O yüzden e, özellikle Mister Adams'ın hangisi olduğunu belirtmek için in front of a big tree, büyük bir ağacın önünde demişti. Oradan biz Mister Adams'ın kim olduğunu çıkarttık. Diğerini nereden çıkarttık? Mister Adams'ın arkasında, behind demişti. Oradan çıkarttık Mister Taylor'da. Missus Anderson için ne demişti? On her wheelchair, tekerlekli sandalyesinde demişti. Onu da oradan bulduk. The nurse is with her demişti. Hemşire de onunla birlikte demişti. Dinleme metnimizin İngilizcesine zaten bakmıştık da bir de Türkçesini şöyle bir tekrar bir check edelim, kontrol edelim. Ee, iyice emin olmak için eksik kelimelerimiz varsa tamamlamış oluruz. Tim ne demiş? Hello, merhaba. Hi Tim, selam Tim. It's Maria, ben Maria. Neden I am Maria dememiş de It's Maria demiş? Çünkü sesinden tanıyor ya. Telefonda oldu kendimizi tanıtırken it is diyorduk oradan. Where are you? Neredesin? Hi Maria, merhaba Maria. I'm at the nursing home. Ben huzur evindeyim. Kim huzur evinde? Tim huzur evinde değil mi? Tim'le konuşuyor. Really? Gerçekten mi? I missed our friends very much. Arkadaşlarımızı çok özledim. Geçmiş zamanda bakın, buna da dikkat edelim zamanlara. Where are they now? Onlar şimdi neredeler? Yine şimdiki zamanda sormuş. Bakın am, is, are şimdiki zamandı. Now, şimdi, şimdiki zamanla kullanılan bir zaman ifadesiydi. Bunlara da dikkat edelim. Ee, onlar şimdi neredeler? They are in the garden. Onlar bahçedeler. Missus Harrison is sitting on a bench and reading a book. Bayan Harrison bankta oturuyor ve kitap okuyor. Mister erkek yani bay, Missus ya da Miss bayan demektir. Where is Mister Jackson? Bay Jackson nerede? He is next to the Missus Jackson. O Missus Jackson'ın yanında. Yani bitişiğinde, next to. They are walking. Onlar yürüyorlar. And Mister Adam is reading his newspaper. Mister Adams da gazetesini okuyor. Where is he? O nerede? Hani iki tane gazete okuyan adam vardı ya, şimdi hangisinin olduğunu çıkartacağız. He is sitting on the bench. O bankta oturuyor. Yine iki tane adam vardı bankta oturan. In front of the big tree. Büyük ağacın önünde. Mister Taylor is at the bench. Mister Taylor da bankta. Behind Mister Adams. Mister Adams'ın arkasında.
Where is Missus Anderson? Missus Anderson nerede? She is on her wheelchair. O tekerlekli sandalyesinde. The nurse is with her. Hemşire onunla birlikte. Hey, why don't you come here and see them yourself? Neden buraya gelip kendin görmüyorsun? Okay, that's a good idea. Tamam, bu iyi bir fikir. Evet, dinleme metnimizi tekrar dinleteceğim. Ondan sonra buradaki sorularımızı cevaplayalım birlikte, tamam mı? Bir bakalım dinleme metnimize.
Track twenty-seven. Page one hundred and eleven. seven. Listen to the telephone conversation and match the names with the people as in the example.
Hello.
Hi, Tim. It's Maria. Where are you?
Hi, Maria. I'm at the nursing home.
Really? I missed our friends very much. Where are they now?
They are in the garden. Missus Harrison is sitting on the bench and reading a book.
Where is Mister Jackson?
He is next to Missus Jackson. They are walking, and Mister Adams is reading his newspaper.
Where is he?
He is sitting on the bench in front of the big tree. Mister Taylor is at the bench behind Mister Adams.
Where is Missus Anderson?
She is on her wheelchair. The nurse is with her. Hey, why don't you come here and see them yourself?
Okay, that's a good idea.
Evet çocuklar, birinci sorumuza bir bakalım. Where is Tim? Tim nerede? Tim neredeydi? Nursing home'daydı değil mi? Telefonda konuşan Tim'di zaten. Neredesin diye soruyordu. Arkadaşı, o da nursing home'dayım diyordu. He is ya da burada Tim is de diyebiliriz. At the nursing home. Ee, huzur evinde. Where is Mister Jackson? Mister Jackson nerede? Neredeydi Mister Jackson? He is next to Missus Jackson. O, Bayan Jackson'ın yanında. He is Mister Taylor. In front of Mister Adams. Mister Taylor, Mister Adams'ın önünde mi? Bakın bu bir yes no question. Nereden anladık biz bunun yes no question olduğunu? Çünkü W H soru kelimesiyle başlamıyor. Birinci soruya baktık. Bu bir W H question. Where? Nerede? İkinci soruya baktık. Bu bir W H question. Where? Üçüncü soruya baktık. W H question değil. O zaman direkt yardımcı fiille başladığına göre bir yes no question. Yani biz buna yes ya da no ile cevap vereceğiz.
Mister Taylor, Mister Adams'ın önünde miydi? No, he isn't. Hayır değil. He is önünde mi? Pardon. Hayır değil. He is behind Mister Adams. Mister Adams'ın arkasında. Where is Missus Anderson? Missus Anderson nerede? She is on her wheelchair. O tekerlekli sandalyesinde. Evet, sayfa yüz on iki, bölüm dokuzdayız. Speaking dediğine göre bu bizim konuşma pratiği yapmamız için bir alıştırma. Work in pairs. Arkadaşınla birlikte çalış. İki kişi olman gerekiyor yani bu alıştırmayı yapabilmen için. Look at the picture. Resme bak. And talk about the locations of people, buildings and things. Eşyaların, binaların, insanların lokasyonlarını yani yerleri hakkında konuş. Burada bir e, örneğimiz var. Example demiş zaten. Burada bir diyalog örneği var. Buna bak, sen de buradan e, fikir alarak kendi konuşma diyaloğunu oluşturabilirsin diyor yani bize. You, sen, your friend, arkadaşın. Where is the cinema? Sinema nerede? Bakalım bulalım sinema nerede? Theater'la market arasında değil mi? It's between the market and the theater. Marketle tiyatro arasında. Where is the man with blue trousers? Mavi pantolonlu adam nerede? He is in front of the theater. O tiyatronun önünde. Türkçesini de açtım. Biraz önce açmayı unutmuşum. Şimdi geldik aynı sayfada onuncu bölüme. Writing yani yazma bölümü. Biraz önce konuşma bölümünde konuştuğumuz şeyleri şimdi buraya yazın diyor. Write about the locations of people and things in Activity nine. Aktivite, etkinlik dokuzdaki eşyaların, insanların yerlerini, yerlerini buraya yaz diyor. Evet, benim sevgili öğrencilerim, kendi öğrencilerime bir ödev verdim. Bu iki etkinliği birleştirdim. Ödevimiz şu: sayfa yüz on ikideki resme bakın ve o resimdeki insanların, binaların veya eşyaların, burada eşya dediği araba var resimde, lamba var, ağaç var değil mi? Bunlar da olabilir. Yerlerini soru cevap şeklinde İngilizce ve yanına Türkçesini defterine yaz. beş tane soru cümlesi ve beş tane cevap cümlesi olacak. Yani defterinde toplamda on tane cümle olacak. Aşağıda örnek soru cümleleri ve cevap cümleleri var. Ödevini yapmadan önce onları incele. Biraz önceki örnekteki cümleler bunlar. Ben isimleri değiştirdim. Senem ve Yağız dedim. Senem soruyor, where is the cinema? Yağız da cevap veriyor. It's between the market and theater. Senem tekrar soruyor. Where is the man with the blue trousers?
Yağız cevap vermiş. He is in front of the theater. Tabii ben burada Türkçelerini de yazdım yanlarına. Lütfen sen de defterine yaparken Türkçelerini de parantez içinde yanına yazmayı ihmal etme. Toplamda beş tane soru ve bu soruların da cevabı olacak şekilde beş tane. Toplamda on tane sorun olacak. Thank you. See you later, alligator. Görüşürüz çocuklar. Bye bye.